Kalçalar ve şimdi arka dön. Salla la la la. Patlamış mısır.
Patlamış mısır. Yine mi siz? Her şey bedava promosyonu sona erdi.
Bütün paramız yandı, dolandırıldık. Tüm param bu kadar. Sadece dövme yaptırabildim.
Job ve Bob kaybolun.
Job ve Bob kaybolun. Cici konuşalım. Ne hakkında konuşacağız? Senden yapmanı istediğimiz şeyi yaptın mı?
Senden yapmanı istediğimiz şeyi yaptın mı?
Kulak misafiri olmaya çalıştım ama tavşanlar o kadar sessiz konuşuyor ki hiçbir şey duymadım.
Aptal seni. Sar, neden bu kadar büyük kulakların var?
Büyük kulaklarım mı?
Kullansana.
Hayır kızlar, benim kulaklarım mikroskobik. Tamam mı?
Kızlar, mesaj geldi. Kimden?
Kimden?
Ördekten. Vak vakımız işe yarıyor.
Ne dedin? Ördeğe vak vak mı dedin?
Evet, kod adı gibi bu.
Peki vak vak ne hakkında konuşuyor?
Vak vak sadece konuşmuyor, aynı zamanda gösteriyor da. Danışmanların ilk konuşmasını kaydetti.
Geriye kalan tek şey tavşanların güvenini kazanmak, sonsuza kadar burada kalmak.
Ah, ne kadar saflar. Gerçekten onlarla arkadaş olmak istediğimizi düşündüler. Onlarla arkadaşlığa başlamak hiç de zor değil.
Evet, bu ördeğe sevindiler ve hiçbir şeyden şüphelenmediler. Tavşanların aptal olduğunu sandı onlar.
Evet, şimdi basketbolcularla arkadaş olalım. Bu zor olmayacak. Sık sık bize geliyorlar.
Evet, bence de boşuna gelmiyorlar.
Tavşanlarla arkadaş olmayı gerçekten istiyorum.
Evet, ilk adımı kendileri attı.
Havalı olduğumuzu fark ettiler.
Çilekler üzüldü ama.